Dikkat! ÖSYM bu konuyu çok seviyor. Hangi konu? Karstik araziler. Ne demek hocam karstik arazi? Suda kolay çözünebilen kayaçların olduğu araziye karstik arazi deriz. E hocam kireç taşı kalker mi? Evet, ama sadece kireç taşı kalker değil, sakın unutma. Başka neler var? Jips, kaya tuzu, dolomit gibi kayaçların olduğu yerlerde nedir? Karstik arazidir. Hocam karstik ova, karstik göl, karstik plato, karstik yeraltı suları, bunları duyarsan ilk nereye gideceksin? Akdeniz'e. Karstik depremler, bunlar ilk nerededir? Akdeniz'de, sakın unutma. Ama sadece Akdeniz'e gitmiyoruz. Başka neresi var hocam? Özellikle Sivas. Sivas'ta jips karstı vardır, unutma. Özellikle Kastamonu çevresi, Batı Karadeniz'de kireç taşı vardır, unutma. Özellikle Toros Dağları çevresinde ne vardır? Karstik arazi vardır, unutma. Ve bir de Mardin Şanlıurfa çevresini